Canlar, bugün burada bir aradayız. P E D A bir açıklama yapacak. Açıklama, açıklama dün bildiğiniz gibi Alevi'nin merkezi Herdi Devreş Dersim'e de kayyum atandı. Halkın iradesine gasp, halkın iradesi gasp edildi. Lanetliyoruz, kınıyoruz. Bir dar gülben yine başlayacağız. Bismillah Allah Allah. Yüzümüz yerde, özümüz darda. Canlar, geldiğiniz yolda, durduğunuz darda, ikrar verdiniz, bir de şefaat alasınız. Bu dar enel hak diyen Mansur darıdır. Bu dar Seyit Nesimi darıdır. Bu dar pirimiz Pir Seyit Rıza, Alişerlerin, Zarifelerin, Beselerin, Sakinelerin darıdır. Durduğunuz darda şefaat alasınız. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on dört masumi pakların aydınlık ruhu yolunuzu aydınlatsın. Cümle erenlerimiz, evliyalarımız yar yardımcımız olsun. Hızır haldaşımız, yoldaşımız olsun. Hak yardımcımız olsun. Dil bizde, nefes on iki Ocak pirimizde olsun. Gerçekler demle hür.
Saygıdeğer canlar, dün bir kez daha inkarcı, katliamcı, soykırımcı, sömürgeci zihniyet, Reya Haq, Riya Hak inancının serçeşmesi Dersim'e, Dersim'in Ovacık ilçesine kayyum atadı. Kınıyoruz, reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Ama biz biliyoruz ki yüzyıllardır serçeşmemizden oynamadıkları hile burada kalmadı. İrademizi gasp etmek, ölümlere bizi mahkum kılmak, soykırım ve katliamlarla terbiye etme sınırsız, sorumsuz, hukuksuz bir şekilde devam ediyor. Kayyum rejiminin halkın seçme seçilme hakkının gaspı anlamına geldiğini, kayyum rejiminin iradenin gaspı, el koyma anlamına geldiğini herkes biliyor. Ama herkesin bildiği bu gerçek, üç seçim dönemidir Türkiye'de Kürdistan illeri ve ilçelerine atanan valiler ve kaymakamlar üzerinden halkın iradesinin gaspı sürüyor. Biz P E D A olarak bunu kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Canlar, dostlar, yoldaşlar, bugün bu rejimin, nahak, inkarcı rejiminin bize reva gördüğü bu insanlık dışı muameleyi kabul etmiyorsanız, siz de reddediyorsanız, Vicdani, insani duygu ve düşüncelerinizden buna hayır diyorsanız sesinizi yükseltmeye, birlikte mücadele etmeye devam etmek durumundayız. Dün nasıl ki canlarımız Dersim'de kayyum rejimine, gaza, bombaya, jopa, her türlü baskıya rağmen ellerindeki tek silah olan direnişle baş kaldırdılarsa Avrupa'da yaşayan bizler itiraz etmeliyiz. Sesimizi yükseltmeli, hayır demeliyiz. Demediğimizde bin beş yüz birde nasıl ki Hacı Bektaş dergahına Balım Sultan'ı kayyum olarak atadılarsa, bin sekiz yüz yirmi altı ikinci Mahmut döneminde nasıl ki Nakşibendi şeyhlerini kayyum atadılarsa, aklımızı çelmeye, hafızamızı, belleğimizi başkalaştırmak istedilerse, aynı gelenekten beslenen Türk devleti de bin dokuz yüz yirmi beşte ocaklarımızı yasakladı, kapattı. Pirlerimizin talıplara gelmesini engellemekten kalmadılar. Şark İslahat planıyla sömürge valilerini atadılar. on iki yıl boyunca hazırlık aşamasını tamamladıktan sonra bin dokuz yüz otuz yedinin on beş Kasım'ında Seyit Rıza ve yol arkadaşlarını idam sehpalarında sallayan devlet, idam eden devlet bir kez daha Dersim'i işgal etmek istiyor. Bir kez daha Dersim'in belleğini, hafızasını karartmak istiyor. Ziyar-ı diyarlarımızı karartmak istiyorlar. Kemeri Düzgü, Çime Munzur'u, onların bizim tarihimizdeki belleğini karartmak istiyorlar. O nedenle gasp edilen sadece halk iradesi değil, gasp edilen Ray Hak, Riya Hakkı'nın tarihsel hakikatidir. O anlamıyla da tüm Alevi canları, süreyi ne olursa olsun, ister Türk, Türkmen, Tahtacı, Çepni, ister Arap, Kürt olsun, Aleviyim diyen, hatta insanım diyen herkesi bu sese ses vermeye davet ediyoruz. Ma bêwayir nîme, ma estîme, ma eb ziyar û diyaranê xo îtarîme, vanîme Xizir yar yardımcı Dersimî bo, ma wayîrê Dersimî, yanî ewro se wayîr vejîyayîme, meştî jî wayîr vejînîme. Nasıl ki bugüne kadar sahip çıktıysak, yarınlarda da sahip çıkmanın iradi gücüne sahibiz. Biz bu anlamıyla Türkiye'de Alevi hareketlerini, Avrupa'da Alevi hareketlerini artık ayrıksı, parçalı, kendine göreci, keyfi yaklaşımları yerine birlikte mücadeleye davet ediyoruz. Birlikte mücadele ettiğimizde nahak zihniyet ancak yenilgiye uğratılır. Her seferinde seçim seçim diyerek aklımızı çelenlere karşın yol bize gösteriyor ki Babekler, Mazdekler, Pir Sultanlar, Nesimiler, Hallacı Mansurlar, Seyid Rızalar nasıl ki direnerek o mücadele geleneği bugüne taşıdılarsa biz de direnerek kazanacağımıza olan inancımızı paylaşmak istiyoruz. O yönüyle biz bir kez daha herkesi bu duyarlılığa çağırırken sömürge valiliğine de hayır diyoruz. Bijî berxwedana Dêrsimê, bijî berxwedana Dêrsimê, bijî berxwedana Dêrsimê.